Selamlar dostlar. Ee, ölüm kalımdan herkese selamlar. Bugün ölüm kalım atacağız. Şu an ısınma turundayız. Isınma turundayız. Ee, ısınma turundayız daha doğrusu. Oo, Astra. Acaba Astra'yı kim oynuyor? Kesin zenci biridir diye düşünüyorum. Ha, gelen var. Buna bir troll çakmamız yok mu? Oğlum üst oynuyor. Adamı alıyorum ya. Tam güzel oynuyor. Of. Daha arkadan bıçak mı yedim ben? Arka bıçak gelmiş. Var işte böyle insanlar var. Yavrum nereye yavrum? Daha ısınma turunda bile hani insan şey oluyor. Bak bir an çıkıp lap diye dur zıplayamadım. Ha, gelen var. Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Açılıyor, gir. Oo, evet başlıyoruz.
Ne gerekiyorsa yapılacak. Savaş. Birlikte.
Şimdik. Ananı sikeyim. Efsane vurdu. Anlamam lazım. Arka var. Dur, hep beraber gideceğiz. Dur bekle.
Yok edildi.
Sakin canım. Sakin. Sen benimsin. Açık gitmek istemiyorum. Açık gitmek istemiyorum. Biraz burada kalacağım. Ee, kapı teleport. Teleport. O beni gördü mü? Vallahi. Vallahi görmüş. Evet. Oğlum Jet de güzel oynuyor. Jet güzel oynamadı. Onu nasıl onu nasıl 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 o arka geliyor biri. Manyak gibi arka geliyor. Ama o gelsin. Ben alırım şimdi. Ben şöyle havayı izleyeyim.
Omen öldü.
Aa, sağ taraf da var. Oğlum hani bir robot olacağım. Hepsine yeteceğim böyle. Ona tak tak buna tak tak hop. Abi arkadan arka. Aklıma şey geldi. Arka sokak. Evet yavrum. Spoiler ver yavrum. Bana avradına. Evet yavrum. Evet yavrum.
Omen öldü.
Böyle adamın üstüne paket yapmaya geliyor. Oğlum. Abicim bak. Bak. Bak gerizekalıya bak. Gerizekalıya bak. Hop gördün mü beni? Gel babaya. Neredesin lan? Aa onu aldılar. Beni de aldı. Aa karşılıklı gelmişler. Pardon. Pardon özür dilerim. Ben bir kişi bana vuruyor zannettim. Reyna ne haber bebeğim? Reyna'yı de görmedik lan. Gerizekalı. Aklımı aldı lan. Arka gelme.
Toprağa dön.
Biraz hızlı gidiyoruz ya. Ve nefes aldırmıyorsunuz ya. Ona ölüm kalım da bu demek. Bak. Anlaman lazım. Şu ana kadar hani sana o nasıl anlamadı lan? Ne yapıyorsun lan? Saklanmış ya.
Jet indirildi.
Dur yavrum. Dur yavrum dur. Mermi değiştiriyorum. Dur. Dur yavrucum, bebeğim, balım. Arka var. Dur. Arkaya baktım da hocam. Kusura bakma. Duyduk ki A'dan
Dinlen.
gönder. Abicim ben o adamı tararken hani diğer adamlara şey mi geliyor? Mektup mu geliyor? Bu adam burada diye. Hop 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 hop. Bir daha yemem ben onu. Ben onu bir daha yemem. Ya da yiyebilirim. Arka var. Arka var. Anam arka var. <laughs> Aa, dur şunu. Dur şunu dur. Dur dur şunu dur. Nerede o? O nerede o? Sprey sıkıyor bir yerde.
Ya sen nasıl bir... Kim oynuyor lan? Kim yürüyor? Adonun arkasındaymış.
On öldürme kaldı.
Abi arka var. Herkes bir yerden çıkıyor. Gel buraya. Onu alan da öldürecek o. Arka dur. Dur bebeğim.
Üçü yerde.
Evet. <clears throat> O da o da ayrı bir mesele. Geri zekalı. Dibindeki adamı nasıl görmezsin ya? Arka dur. Dur dur dur. Güzel oynadı. Bayağı sağlam.
Beş öldürme kaldı.
Ee,
Düşman yerde.
ayaklardan vurdum ya.
Bir öldürme kaldı.
Hop. Domaltırım. Reyna. Dur. Reyna'nın yanındaki yakışıklı adam. Mermi değiştiriyorum yakışıklı adam. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Bir dakika lütfen dur. Lütfen dur. Odada. Abi odada senin ne işin? Ve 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 Haydi bir pehlivan. Oğlum ya. Oğlum ya. Sağdan chat, soldan. Chat nereden sizce? Chat bence buradan. Baksana amına koyayım herkese. Gel buraya gel. Nereye kaçtın lan? Nereye kaçtın? Oğlum nereye kaçtın? Sen hayırdır? Nereye kaçıyorsun lan? Ee, bura fena oynuyor ha. Aa, onu ben nasıl vuramadım? Hı lan. Hı lan. Onu da onu da vurdum.
Jet indirildi.
Güzel. Ananı avradını. Dur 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 dur. Açık veremem. Yani o taraftan ölürsem hani harbi. Of, güzel vurdu bu arada. Elini öpmek lazım o kişinin. Ve yirmi dokuz olarak
Daha iyisini yapabilirim.
ikinci olmuşumdur değil mi? Aynen, bir üçüncü olmuşumdur yani. Güzel bir maç oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu tür videoların devamı için abone like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.